Yepyeni bir video ile herkese merhaba. Ben Nazire Yenisey. Bugün sizlerle birlikte Çin'den gelen çakma Apple Watch 7'yi inceleyeceğiz. Daha önce kanalımda incelemiş olduğum bir çakma Apple Watch 7 videosu vardı zaten. Onu da merak edenler olursa şuraya linkini koyuyorum. Oradan bakabilirsiniz. O videoyu paylaştıktan sonra ürünle alakalı birçok kişiden soru aldım. Çok merak edildi. Şimdi yeni geliştirmeler yapılmış, yeni güncellemeler olmuş. Bakalım ne gibi değişiklikler olmuş? Daha iyi yönde mi ilerlemiş yoksa aynı yerinde sayıyor mu? Bunu hep birlikte inceleyerek sizlerle birlikte görmek istiyorum diyorum ama ben bu ürüne elime ulaşır ulaşmaz hemen aldım ve kullanmaya başladım. Yani sabahtan beri kullanıyorum aslında. Tabii bir hafta kadar daha kullanmak istiyorum, deneyimlemek istiyorum ki sizlere daha güzel, doğru bir şekilde bilgi verebileyim. Şimdi hazır bugün gelmişken sizlerle birlikte tekrar kutu açılımını yapalım. Daha sonrasında bir hafta kadar deneyimlerim, en sonunda da deneyimlerimi sizlerle rahatlıkla paylaşabilirim. Ürünün detaylarını daha yakından incelemeye geçmeden önce hemen aşağı inip abone olmayı unutmayın. Evet, kutumuzda görmüş olduğunuz gibi Watch 7 Pro diye belirtilmiş. Hem siyah hem de lacivert renk seçeneği bulunuyor. Aşağı bıraktığım linkten her ikisine de bakabilirsiniz. Ben şu an lacivert olanı tercih ettim. Kordon renklerine, yani kayışların rengine hiç girmiyorum zaten. Bir sürü renk var. Hemen kutusunu açıyorum. İlk olarak karşımıza şöyle görmüş olduğunuz gibi iki tane kordon çıkıyor. Bir tanesi metal bu şekilde. Ben bu tarz metal kayışları, yani böyle siyah, gümüş, altın falan olduğunda beğenebiliyorum. Özel günlerde falan kullanılabilir kombine göre bence ama hani renkli olduğunda çok fazla beğenemiyorum açıkçası ama bu şekilde göndermişler. Bir tane de şöyle kumaştan var. Bu da kullanışlı olacaktır diye tahmin ediyorum. Hava alır bir yapısı var çünkü. Çince ve İngilizceden oluşan bir kullanma kılavuzu bulunuyor. USB tip A ucuna sahip manyetik bir şarj kablosu çıkıyor. Şeffaf bir koruma kılıfı mevcut. Şu şekilde çizilmeye ve kırılmaya karşı koruması için şeffaf bir koruyucu bulunuyor. Ve bunu rahatlıkla takabilmemizi sağlamak için bir tane ıslak, bir tane de kuru mendilim bulunuyor. Ve saatimiz bu şekilde karşımıza çıkıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sağ tarafında bir tane crown tekeri bulunuyor. Bu crown tekeri aynı zamanda bir tuş görevini görüyor. Yalnız bu crown tekeri dönerken şöyle bir çark dönüyormuş gibi bir ses çıkartıyor. Onu size dinletmek istiyorum. Yani bayağı bariz bir şekilde ses geliyor bence. Siz de duyuyorsunuzdur. Aynı zamanda yine sağ tarafında bir tane mikrofon deliği olduğunu görebiliyoruz. Alt kısmına baktığımızda sensörler burada bulunuyor. Sol tarafına geldiğimizde de hoparlörün burada olduğunu görebiliyoruz zaten. Üzerinde bulunan kayışlar da silikon malzemeden üretilmiş. Benim en sevdiğim kayış tipi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü şöyle göstereyim. Kolunuza bu şekilde taktığınızda uç kısmı içeride kaldığı için herhangi bir yere takılma etme yapmıyor. O yüzden ben bu tarz kayışları daha çok seviyorum. Kayışlar da çok kolay bir şekilde rahatlıkla değiştirilebiliyor. Şu şekilde tuttuğunuzda Şöyle göstereyim. Rahat bir şekilde çıkıyor. Şimdi tamamını çıkartmıyorum. Bu kayışı kullanmaya devam edeceğim için. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi en sevdiğim kayış bu benim. Ve genel hatlarıyla saatimizin tasarımı da bu şekildeydi. Hemen saatimi taktım. Şimdi ben bir hafta 10 gün kadar bu saati kullanayım, deneyimleyeyim, iyice bir kurcalayayım. Daha sonrasında deneyimlerimi daha güzel bir şekilde sizlere aktarabilirim. O zaman bir hafta sonra görüşmek üzere. Başta da söylediğim gibi ben saati biraz deneyimledim. Yani bir hafta kadar deneyimledim. O yüzden telefonu daha önce bağlamıştım. Ama şunu söyleyebilirim. Telefona bağlama esnasında çok sıkıntı çektim. Saati aldım. Hemen açıldı zaten. Sonra QR kodu okutarak rahatlıkla uygulamayı indirdim. Hiçbir sıkıntı yoktu. QR kodu okuttuktan sonra saatimizle telefon çok güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde eşleşti. Ama daha sonrasında ben işte deneyimlemek adına diğer Bluetooth hattını açtım. Birazdan anlatacağım onu da. Onu açtıktan sonra güncelleme geldi. Güncellemeyi yapmaya çalışırken çok uzun sürdü. Böyle yarım saat falan, bir saat bekledim. %2'de kaldı. Neyse dedim, güncellemeden devam edeyim. Onu iptal ettim. Ondan sonra bağlantı bir kesildi. Sonra 3 saat falan uğraştım. Tekrar bağlayabilmek için. Yani bayağı uğraştırdı. Sizin de başınıza böyle bir şey gelebilirse diye bunu da önden belirtmek istedim. Yani böyle bir şey yaşadım ben de. Bir önceki incelediğim çakma Apple Watch 7'de başka bir uygulama kullanıyordu. Bu başka bir uygulama kullanıyor. Ondan kaynaklı olabilir mi bilmiyorum. Bunun kendi uygulaması zaten QR kodu okuttuğunuzda otomatik olarak çıkıyor. Mactive Pro diye. İster iOS kullanıcısı olun, ister Android kullanıcısı olun. Her ikisinde de rahatlıkla indirip kullanabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bir sorunla da karşılaşabilirsiniz. Nasıl çözdüm derseniz en sonunda yani Türk usulü kapattım, açtım. Yani saati de kapattım, telefondaki uygulamayı da sildim, tekrar yükledim, her şeyi sıfırladım vesaire. O şekilde çözebildim. Yani kapat aç işlemi burada da geçerli oldu ve rahatlıkla sorun çözmemi sağladı. Hadi gelin şimdi saatimizi biraz kurcalayalım. Daha sonrasında da telefondaki uygulamaya bakarız. İlk olarak saatimizi şu yan tarafındaki crown tekerinin tuşuna basarak uyandırabiliyoruz. Bu görmüş olduğunuz kadranı dilerseniz crown tekerini kullanarak değiştirebiliyorsunuz ve crown tekerini çevirmeye başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kadranlar arasında geçiş yapıyor. Buradan kendi zevkinize uygun olanı tercih edebilirsiniz. Bayağı da seçeneği bulunuyor. Yani genelde saatlerin içerisinde bu kadar seçenek sunmuyorlar. Ama bu saatimizde bayağı bir kadran seçeneği var. Mesela şurada mimojiler var. Tabi bu mimojilere kendinize ekleyemiyorsunuz. Kendinize göre yapamıyorsunuz. Sadece şu şekilde bir seçenek koymuşlar. Üzerine bastığımızda bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Neyse bu kalsın diyelim. Şimdi ana kadrandayken yukarıdan aşağıya doğru indirdiğimizde kısa yollara buradan ulaşabiliyoruz. Bu kısa yolları bayağı genişletmişler. İzlediyseniz bir önceki çakma Apple Watch videomda görmüşsünüzdür. Daha az seçenek vardı bu kısa yolda. Şimdi biraz arttırmışlar. Hemen kısa yollarımıza tek tek hızlıca bakalım. Burada diğer Bluetooth hattını aktif edebiliyorsunuz. Bunu yine bir önceki videomda anlatmıştım sizlere.
Eğer sesli bir işlem yapacaksanız ve işte telefonla görüşeceksiniz veya bir video izliyorsanız, müzik dinliyorsanız ve bunun sesini telefonunuzdan değil de saatinizden almak istiyorsanız o zaman bu ikinci Bluetooth hattını aktif ediyorsunuz. Bu şekilde görüşmelerinizi yapabiliyorsunuz ya da müzik dinlerken de bunun kendi hoparlörünü kullanabiliyorsunuz. Ayarlara kısa yoldan rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Uyku modunu alabiliyorsunuz. Parlaklığını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Dilerseniz kilit koyabiliyorsunuz. Hızlı arama seçeneği burada bulunuyor veya QR koduna hızlı bir şekilde buradan ulaşabiliyorsunuz. Ana ekrandayken soldan sağa doğru kaydırdığımızda burada saati, tarihi, günü, kaç adım attığınızı, havanın kaç derece olduğunu veya burada kendi eklediğiniz herhangi diğer işte kandaki oksijen oranı, işte nabzınızı, kaç adım attığınızı, aktivitelerinizi vesaire buradaki kısa yollar sayesinde rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Ana ekrandan devam ediyorum. Böyle sağdan sola doğru kaydırdığımızda buradan nabzınızı ölçebiliyorsunuz. Son tespit ettiği nabzı burada gösteriyor. Ölçmek için ekstra bir tuşa basmanız gerekmiyor. Buraya geldiğinizde otomatik olarak ölçmeye başlıyor. Devam ediyorum. Burada uyku verilerini ölçümlüyor. Şu an ben sıfırlamış olduğum için herhangi bir uyku verisi bulunmuyor. Ne kadar derin uykuda, ne kadar hafif uykuda olduğumu da gösteriyordu. O ne kadar doğru bilemem tabii ki ama uyuduğum süreyi genel hatlarıyla doğru ölçtüğünü söyleyebilirim. Ve bu kadardı. Eklemek istediğiniz bir şey varsa buradan ekleyebilirsiniz. Atıyorum hava durumunu da görmek istiyorum derseniz bunu da buraya eklemiş olursunuz. Mesela geri gelelim. Böyle sırayla geçiyorum. Hava durumunu da artık burada görebiliyorum. Ayrıca telefonunuza gelen herhangi bir bildirimi veya aramayı direkt anında hızlı bir şekilde saatinize iletiyor ve sizin görmenizi sağlayabiliyor. Bu konuda da hiçbir gecikme yaşatmıyor. Birazdan yine yaptığımız testlerde bunu siz de göreceksiniz zaten. Evet, menü kısmına geldik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi akıcı bir şekilde menüde geçiş yapabiliyorsunuz. Şöyle gezebiliyorsunuz. Bu konuda gayet başarılı. Orijinalindeki gibi bir tema kullanmışlar ama kullanılan bütün emojiler ve simgeler farklı. Yani bu da telif yememek için ufak ufak değişiklikler yapılmış. Bu sayede telifin önüne geçilmiş. Bu menüyü dilediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Menünün içerisindeyken crown tuşuna şöyle iki kere bastığımda menü şeklini değiştiriyoruz. Böyle menüler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Şöyle crown tekeriyle emojileri büyütüp küçültebiliyorsunuz. Şimdi ben daha sistematik ilerlememiz için bu menü biçimini değiştireceğim. İlk başta bize nefes almayı gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi burada nabız ölçer bulunuyor. Şimdi kutusuna saracağım ve tekrar nabzımızı ölçmesini isteyeceğim. Bakalım nabzımızı kaç olarak ölçecek. Önemli olan sensörün bir yere dokunuyor olması. Gerisini bir şekilde ölçümlüyor. Şuradaki yeşil ışığı görebiliyorsunuzdur. Yani sensörler devreye girdi ve çalışıyor şu anda. Nabız ölçmeye çalışıyor.
Ölçüm başarılı, görüntülemek için uygulamaya gidin diyor. Bir de şöyle bir şey var. Mesela bazen ölçümlüyor, direkt orada gösteriyor. Bazen ölçümlüyor, bu şekilde uygulamadan kontrol edin diyor. Öyle kafasına göre takılıyor yani. <laughs> Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi kalp hızını 75 olarak gösterdi. Yani kutunun nabzını ölçtü ve 75 olarak buldu diyebiliriz. Şimdi menüden devam ediyorum. Kan basıncı diyor. Hemen kan basıncını da ölçmesini isteyelim. Önce koluma koyuyorum. Kan basıncını gösterdi bize. Bir de bakalım kutumuzun kan basıncı kaçmış. Hemen onu ölçümleyelim. Evet, ölçmeye başladı şu anda. Ve ölçümü tamamladı. Görmüş olduğunuz gibi kutunun kan basıncını belirlemiş oldu. Yine kandaki oksijen oranını burada ölçümlüyormuş. Ama bunu artık ölçmeyeceğim. Ölçmeye gerek duymuyorum. Yani siz de diğerlerini gördünüz zaten. Burada da elektrokardiyografi ölçümü yapıyormuş. Buradan müzik kontrolünü yapabiliyoruz. Hemen bunu da deneyimleyelim. Bir tane şarkıyı açtım. Saatimize basıyorum. Ve çalmaya başladı. Bir daha basıyorum. Hemen anında müziği durduruyor. Bir sonraki müziğe geç diyorum. Görmüş olduğunuz gibi gayet hızlı bir şekilde geçti. Yani görmüş olduğunuz gibi sanki telefona dokunuyormuşum gibi saate dokunduğum anda müziği durduruyor veya başlatıyor veya bir sonraki müziğe geçiyor. Bu konuda gayet başarılı. Şurada antrenman menüsü var. Spor seçenekleri bulunuyor. Bunlar da gayet yeterli bence. Devam ediyorum. Burada hava durumu. Bu alarm kısmında telefondaki uygulamanın alarm kurarsanız o zaman buradaki alarmları görebiliyorsunuz. Kronometre kısmı var. Geri geliyorum. Burada zamanlayıcı var. Daha sonra şu kısımda bildirimleri görebiliyoruz. Bu arada ana ekrandayken göstermeyi unuttum. Aşağıdan yukarı doğru kaydırdığımızda da bildirimleri bu şekilde görebiliyoruz. Mesela şöyle Instagram'dan gelen bir bildirim varsa Instagram emojisi çıkıyor, WhatsApp emojisi çıkıyor. Bu şekilde rahatlıkla nereden bildirim geldiğini de görebiliyorsunuz. Telefonumun bul seçeneği var burada. Görmüş olduğunuz gibi gayet yüksek bir şekilde ses çıkartıyor ve telefonunuzu bulmanızı sağlayacaktır. Menüden devam ediyorum. Parlaklık ayarını buradan yapabiliyoruz. Sistem bilgilerine buradan ulaşabiliyoruz ve ayarlar kısmına geldik. Parlaklığı buradan ayarlayabiliyoruz. Ekran süresini ayarlayabiliyoruz. Mesela şurada çeviride bir hata oluşmuş. Burada ekran süresi var. Burada da ekran süresi var. Burada ekranın ne kadar parlak kalmasını istiyorsunuz ayarlıyorsunuz. Burada ne kadar açık kalmasını istediğinizi ayarlıyorsunuz. Mesela burada yine çeviride hata var. İngilizce olarak kalmış. Şimdi hemen bunu da deneyimleyelim. Kolumu kaldırdığımda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde uyandı. Dil ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Birçok dil seçeneği bulunuyor. Titreşim yoğunluğunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Menü stili de biraz önce başta size gösterdiğim gibi farklı menü stilleri arasında böyle geçiş yapabiliyorsunuz. Dilerseniz parola koyabiliyorsunuz. Hakkında kısmı ve son olarak da yeniden başlat, sıfırla ve kapatma. Şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Bir önceki çakma Apple Watch 7'deki gibi aynı özellik bunda da mevcut. O ikinci Bluetooth hattını açtığınız anda, yani Şarjı çok hızlı tükeniyor. Yarım günde bile bitebilir, öyle söyleyeyim. Ki onun dışında tek Bluetooth hattıyla kullandığınız zaman rahatlıkla 5 gün falan kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani 3-5 gün rahat rahat gidiyor. Ayrıca şöyle bir bilgi daha vermek istiyorum. Bir önceki videomda böyle bir soru gelmişti. Onu da buradan cevaplamış olayım. Telefonunuza saatiniz bağlı durumdayken aynı anda Bluetooth kulaklığınızı da bağlayabiliyorsunuz. Gayet rahat bir şekilde hem saatinizi hem de kulaklıklarınızı aynı anda kullanabilirsiniz. Neyse, gelin devam edelim. Buradan ses kaydı seçeneği bulunuyor. Uyku verilerimize buradan ulaşabiliyoruz ve genel hatlarıyla saatimizin menüsü bu şekildeydi. Gayet detaylı bir şekilde incelediğimi düşünüyorum. Şimdi gelin uygulama kısmını inceleyelim. Uygulamayı açtığımızda bizi şu şekilde bir ana ekran karşılıyor. Ne kadar kalori yaktığınızı, kalp hızınızı, uyku verilerinizi, egzersiz kaydını, tansiyonu ve işte kandaki oksijeni, EKG'ye kadar burada ölçümlediğini ve yazdığını söylüyor. Ama biraz önce yaptığımız testlerde sizler de gördünüz. Bu veriler gerçekten güvenilir veriler değil. Spor kısmına geldiğimizde açık hava koşusu, iç koşu, yürüyerek yazmışlar. Ben de öyle söyledim yanlışlıkla. Binme diyor. Bu da bisiklete binmeyi kastediyor sanırım. Teçhizat kısmına geliyorum. Yani saatle alakalı kısmı kastetmişler. Dediğim gibi çevirilerde ufak tefek hatalar olabiliyor. İlk olarak burada saatimizi gösteriyor. Watch 7 diyor. %100 şarjı olduğunu ve bağlı olduğunu gösteriyor. Bir saat bul diyor. Yani saati bul demek istiyor. Şu anda hemen titremeye başladı. Şurada çevirme yöntemi demiş. Burada kadranlar bulunuyor. Dilerseniz burada ücretsiz olarak bir sürü kadran var. Güzel kadranları da olduğunu söyleyebilirim. Dilediğinizi buradan seçerek saatinize yükleyebiliyorsunuz. Evet, görmüş olduğunuz gibi kadranı hızlı bir şekilde yükledi ve saatim de bu şekilde gözüküyor. Bluetooth'la kamerayı eşleştirmek istiyor. İzin ver diyorum. Mesela şu şekildeyken basıyorum. Hemen sesi de duyabiliyorsunuz zaten. Şimdi fotoğraflara kaydetti. Bu şekilde rahatlıkla saatinizden kamerayı kontrol edebilirsiniz ve çok kolay bir şekilde fotoğraf çekebilirsiniz. Bu konuda da gayet hızlı bir şekilde çalışıyor. Devam ediyorum. Kalp hızı tespiti diyor. Buradan da ne sıklıkla kalp atış hızınızı ölçmesini istiyorsanız bunu ayarlayabiliyorsunuz. Ne kadar az olursa bu süre, zaten biraz önce yaptığımız testlerde gördünüz. Çok doğru bir şekilde de ölçmüyor açıkçası. Ne kadar az sıklıkla ölçüm yaparsa o kadar daha çok şarjının gitmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi benim dediği profil kısmına geliyorum. Hedef belirleme diyor. Burada günlük kaç adım atmak istiyorsunuz? Bunun hedefini belirleyebiliyorsunuz. Yine buradan oturumu kapatarak telefonla saatimizin bağlantısını kopartabiliyoruz. Ve genel hatlarıyla uygulama kısmımız da bu şekildeydi. Şimdi gelin bir arama testi yapalım. Sesin nasıl geldiğini hep birlikte duyalım. Evet, şu anda telefon çalıyor. Açıyorum. Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de. Sesim nasıl geliyor şu anda?
Yani güzel geliyor, normal geliyor.
Peki sesimde bir boğukluk var mı? Bir böyle uzaktan geliyormuş hissiyatı var mı? Öyle bir şey söyleyebilir miyiz?
Çok hafiften normal halinde de bir boğukluk var sanki.
Anladım. Ama sesinin güzel olduğunu düşünüyoruz genel olarak.
Evet, gayet anlaşılır, duyabiliyorum sesini.
Şimdi seninle şöyle bir şey yapalım. Ben saati sana vereyim. Bir de mikrofonunu ben duyayım. Nasıl bir ses geldiğini bu şekilde daha rahat görmüş olalım. Evet, şimdi yer değiştirdik. Bir de ben arayacağım. Bakalım mikrofonu ne kadar kaliteli ses veriyor. Bunu bizler de görmüş olacağız. Bu arada benim deneyimlediğim kadarıyla da çok defa saatimizin mikrofonundan telefon görüşmeleri yaptım. Yani hiçbir sıkıntı yaşamadık bu konuyla ilgili. Bakalım siz ne düşüneceksiniz? Bir de sizlerle birlikte deneyelim. Alo.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun? <laughs>
Ben deyim sağ ol.
Yani senin sesin de gayet güzel geliyor bana şu anda.
Ben de öyle hissettim yani, çok bir böyle ekstra bir şey hissetmedim yani.
Sadece bir tık uzaktan bir tık kısık gibi geliyor.
Yani şu an elimde tutuyorum, elimde tutarak konuşuyorum normal telefona bakıyormuş gibi. Yani ağzımdan yaklaşık 30-40 santim uzakta. O şekilde konuşuyorum.
Ağzını biraz daha yaklaştır bakalım.
Şimdi 5 santim yakınında ağzımın, o şekilde konuşuyorum.
Şu an çok net duyuyorum. Yani sesin yükseldi şu an. Yaklaştırdığında sesin yükseldi. Ve gayet net bir şekilde sesini duyabiliyorum.
Yani ben de o şekilde hissetmiştim. Gayet anlaşılır bir seviyede mikrofona sahip bence.
Evet, bence de öyle. Çok teşekkür ediyorum. Kapatıyorum. Yani size ne kadar geldi bilmiyorum ama bence gayet normal bir şekilde sesi iletti. Yani mikrofon konusunda da gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. <laughs> Teşekkür ederim. Evet, şimdi telefonumda Spotify'ı açtım. Daha sonrasında buradan müzik kısmına giriyorum. Ses kontrolünü saatimizin üzerinden yapamıyoruz. Sadece telefonumuzdan yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi iş görecek kadar bir hoparlöre sahip. Tabii ki de yüksek ses seviyelerine çıktığı zaman biraz seste bozulmalar oluşuyor, kalite düşüyor. Ve böylelikle testlerimizi de tamamlamış olduk ve saatimizi tam anlamıyla detaylı olarak inceledik. Ben zaten bir haftadır falan kullanıyorum. O yüzden bayağı bir deneyimlemiştim. Şimdi sizlerle biraz bu deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Çoğu şey aynıydı bence. Yani pek bir geliştirme yapılmamış açıkçası. Sadece kısa yollarda ufak tefek eklemeler olmuş. Onun dışında herhangi bir fark göremedim ben. Belki bir tık mikrofon konusunda biraz daha gelişmiş olduğunu söyleyebilirim bu saatte. Çünkü onun mikrofonu daha kötüydü diye hatırlıyorum. Yine merak ediyorsanız ona da dediğim gibi şuradan çıkacak olan videoya basarak oraya geçebilirsiniz. Tabii bu videoyu bitirdikten sonra. Saatimizin artılarını ve eksilerini değerlendirecek olursak şimdi Apple Watch'la kesinlikle karşılaştırmak çok yanlış olur. O yüzden sadece tasarım olarak benziyor. Çakma Apple Watch 7 denmesinin sebebi de aslında dışarıdan baktığımızda Apple Watch'a benziyor olması. Onun dışında İç özellikleri açısından bambaşka tabii ki. Genel hatlarıyla görüntüsünü benzetmişler. Bence benzetmişler. Yani dışarıdan bir göz bakarsa bu saatin çakma olduğunu bence anlayamaz. Yani bu saati tasarımını beğenerek Apple Watch 7 gibi görünsün saatim diyorsanız o zaman rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Tasarım konusunda gayet başarılı bence. Fiyatına göre değerlendirecek olursak mesela satıcı buna demiş ki suya ve toza karşı dayanıklı, yani su sıçramalarına ve toza karşı dayanıklı olduğunu söylemiş ama bununla alakalı herhangi bir sertifikası bulunmuyor. Ve haliyle sertifikası bulunmadığı için de herhangi bir güven vermiyor. Bu tarz şeyler benim çakma ürünlerde en olumsuz gördüğüm özellikler aslında. Yani bu saati kimlere öneririm diye soruyorsanız Apple Watch gibi gözüksün, öyle bir tasarımı olsun, dışarıdan bakıldığında o şekilde gözüksün, ben de kendime o şekilde saatimin olduğunu göreyim ve mutlu olayım diyorsanız o zaman bu saati gönül rahatlıkla sizlere tavsiye edebilirim. Tabii ki de videonun içerisinde bahsettiğim eksilerini göze alarak bu saati satın alabilirsiniz. Ama eğer diyorsanız ki tasarım benim için o kadar da önemli değil, yani Apple Watch gibi gözükmesi gerekmiyor, o zaman mesela Huawei'in, Xiaomi'nin çok güzel akıllı bileklikleri var, akıllı saatleri var. Bu fiyat bandında onları tavsiye edebilirim. Bu saatimizin detaylarına bakmak istiyorsanız birçok kayış seçeneği var. Kendi zevkinize göre onları tercih edebilirsiniz. Farklı farklı seçenekler bulunuyor. Onları incelemek isterseniz veya satın almak isterseniz aşağı açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Aşağı kadar inmişken de abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Attığım videolardan anlık olarak haberdar olabilmek için zili açmayı da unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna da basabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bay bay.